Merhaba arkadaşlar, ülkemizin bulunduğu durumdan dolayı derslerimize interaktif olarak buradan devam edeceğiz. Bugünkü konumuz anlatım bozuklukları. Kısa bir tekrar yapıp sonra örnekler çözeceğiz. Evet arkadaşlar, anlatım bozukluğu konusunu işlemiştik, beraber tekrar ettik. Üzerine çok fazla soru da çözdük. Ama şu an kısa bir tekrar yapalım. Ne olduğunu size tablo olarak göstereceğim. Ondan sonra örnek cümlelerimiz var. Onların üzerinde çözerek ilerleyeceğiz. Şimdi anlatım bozukluklarını ikiye ayırmıştık. Birisi yapısal, diğeri de anlamsal anlatım bozukluğuydu. Anlamsal olanı 7. sınıfta gördük. Biz bu sene tekrarını yaptık. Ama en çok takıldığımız, en çok soru aldığımız kısım zaten yapısal anlatım bozukluğuydu. Peki bunlar neydi? Önce bir tablo yapalım, kısaca hatırlayalım. Biz yapısal anlatım bozukluklarını görecektik. İlk gördüğümüz bizim öge eksiklikleriydi. Bunların hepsini tek tek ayrı ayrı incelemiş örnekler çözmüştük. Bunlardan birincisi ya da A diyelim, özne eksikliğiydi. Diğeri dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı demiştik. Zarf tümleci eksikliği, nesne eksikliği, bir de yüklem eksikliğiydi. Peki bunları nasıl buluyorduk? Bize bir cümle veriliyordu. Bu cümle üzerinde biz eksik kelimeyi buluyorduk. Anlatım bozukluğuna bakıyorduk. Kulağımızı tırmalayan, sanki olması gereken bir kelime vardı, acaba bu hangisi diye düşünüp uygun kelimeyi seçiyorduk. Daha sonra cümlenin öğelerinde gördüğümüz özne, dolaylı tümleç, zarf, nesne, yüklem. Hangisinin sorusuna cevap arıyorsak ya da bulduğumuz kelime hangi sorunun cevabıysa onun eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var demiştik. Örneğin kim ya da ne diye sorduk. Bize bir kelime geldi, onun özne olduğunu bulduk. Kim sorusuna cevap verdi diye. Ya da nerede, kimde, nereye diye sorduk. Dolaylı tümleci bulduk. Ya da kim ile ya da ne zaman sorusuna cevap bulduk. Zarf. Nesne, neyi, kimi sorusuydu. Yüklem eksikliği de ya sıralı ya da bağlı cümlede ortak tek bir yüklem kullanılmasıydı ya da bunun alt başlıkları vardı. Onlardan biri ek fiil eksikliği. Diğeri geçen yıl gördük yine yardımcı eylem eksikliği. Bir de bu senenin başında gördüğümüz fiilimsi eksikliğiydi. Bunların hepsi yüklem eksikliğinin alt başlığına. Bize bazen yardımcı eylem demez ya da fiilimsi demez, yüklem eksikliği der. Bazen de yüklem eksikliği demez, ayrı ayrı sorar. Ek fiil eksikliği diyebilir, yardımcı fiilimsi eksikliği diyebilir. Üçü de birden yüklem eksikliğinin aslında alt başlıklarını oluşturuyordu. Diğerine geçtiğimizde öge eksikliğinden sonra özne, yüklem, uyuşmazlığı vardı. Peki neydi bu? Bunun da yine kendi içinde iki alt başlığı vardı. Bunlardan birincisi kişi uyuşmazlığıydı. Neydi kişi uyuşmazlığı? Özne ve yüklemdeki kişilerin uymaması. Örneğin eğer ben ve sen şeklinde ise özne, bu aslında biz demek oluyordu değil mi? İçinde ben olan bütün özneler aslında biz demekti. Eğer tek başına ben demiyorsa, ben ve sen, ben ve o, ben sen ve o diyorsa hepsi biz demek oluyordu. Buna uygun da yükleme biz ek getiriyorduk. Bir de tekillik çoğulluk uyumu vardı. Peki bu nasıl oluyordu? Eğer özne insansa tekil ya da çoğul durumu bizim için çok önemli değil. Yüklemi ona göre ayarlıyorduk. Ama eğer insan dışı bir varlıksa, o zaman eğer insan dışı bir varlıksa ve çoğulsa yüklem nasıl olacaktı? Tekil. Eğer kişileştirme varsa bu insan dışı varlıklarda, örneğin hayvanları kişileştiriyorsak o zaman oradaki çoğul bizim için önemli değildi. Yüklem yine çoğul olabilirdi. Ama kişileştirme yoksa her durumda insan dışı bir varlık gördüğümüzde eğer çoğulsa özne, yüklemi tekil olacaktı. Özne yüklem uyuşmazlığından sonra şöyle yapalım. Şuna 3 diyelim. Çatı uyuşmazlığımız vardı. Çatı konusunda bu sene gördük ama çatıda ayrıntılı çıkmıyordu bize. Sadece etken ve edilgenlik çıkıyordu. Yani özneye göre durumlarımız vardı. Eğer ikisi de etkense bir sıkıntı yoktu ama etken edilgen ya da edilgen etken şeklinde ise bunları ne yapmamız gerekiyordu? Eşitlememiz gerekiyordu. Ya ikisi de etken ya ikisi de edilgen olmak zorundaydı. Bir diğerine geçelim. Tamlama yanlışlıklarıydı. Peki neydi bunlar? Sıfat ve isim tamlamalarının bir arada ortak tamlayana ya da tamlanana bağlanmasıydı ya da tamlama eklerinin hiç kullanılmamasıydı. Son olarak 5'te ek yanlışlığıydı. Yani kullanılmaması gereken ekler kullanılıyorsa ya da bir ek kullanmam gerekiyor ama ben yazmadıysam o zaman orada ek yanlışlığı var diyorum. Peki bunların soruları bize nasıl geliyordu? Örnek cümleler üzerinde şimdi inceleyelim. Birinci cümlemiz. Hiçbiri ev almadı, kredi alıp araba sahibi olmayı tercih etti. Şimdi bize genelde şu öge eksiklikleri sıralı ya da bağlı cümlelerde geliyor. Yani yüklemleri, özneleri, nesneleri, dolaylı tümleçleri ortak olabilen cümlelerde geliyor. Şimdi buraya baktığımızda demiştik ki özellikle hiçbiri gibi bir kelime görüyorsam, kimse, herkes, kimisi gibi, o zaman oraya bir dikkat edeceğim. Muhtemelen bana bunlarla ilgili bir soru geliyor demiştik.
Hiçbiri ev almadı, hiçbiri kredi alıp araba sahibi olmayı tercih etti. Bu biraz kulağa tırmalıyor değil mi? Eğer hiçbiri kelimesi olumsuz da kullanılıyorsa buna uygun olumlu yüklemlerle kullanan kelimelerim vardı. Hiçbiri ev almadı. Hepsi kredi alıp araba sahibi olmayı tercih etti diyebiliyorduk. Peki bu eklediğim kelime cümlede hangi öge? Hemen bakıyorum. Tercih etti yüklemim. Kim tercih etti? Hepsi dediğime göre burada özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Geldik ikiye. İşe yeni başlayan arkadaşlarımızın odalarına gidip kutlamalıyız. İşe yeni başlayan arkadaşlarımızın odalarına gidip arkadaşlarımızı kutlamalıyız olması gerekiyordu. Şuraya arkadaşlarımızı ya da onları da diyebiliriz. Kutlamalıyız getirdik. Peki kutlamalıyız yine yüklem. Bakalım bu kelime hangi öge? Kimi kutlamalıyız dediğime göre kimi hangi ögeydi? İ ekinden hatırlayacaktık. Nesne. O zaman burada ne var? Nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Seni bu kadar sevdiğimi, bu kadar bağlandığımı bilmiyordum. Yine bakıyoruz, bilmiyordum yüklem. Peki seni bu kadar sevdiğimi bilmiyordum. Seni bu kadar bağlandığımı bilmiyordum. Bir garip olacağı için buraya ne eklemem gerek? Sana bu kadar bağlandığımı eklemem gerek. Yine bakıyorum, bakın EA ekini almış. Hangi sorunun cevabı? Kime? Sana. Kime nerede vardı? Dolaylı tümlecin soruları içinde vardı. Bir daha seni görmek ve karşılaşmak istemiyorum. Bir daha seni görmek, seni karşılaşmak olmayacağı için seninle karşılaşmak daha mantıklı olacak. Peki burada ne var? İle ekim var değil mi? Sen ile. Hangi sorunun cevabı bu? Kim ilenin? İle nerede geçiyordu? Yine zarf tümlecinde geçiyordu. Demek ki burada zarf tümlecinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Binalar gösterişsiz ve çok kalabalık, ailelerin yerleşmesi için uygun değildi. Binalar gösterişsiz yüklemi. Bakıyorum isim. Eğer yüklem isimse aklıma hemen yüklem eksikliği gelecekti. Binalar gösterişsiz değildi ve çok kalabalık değildi. Ailelerin yerleşmesi için uygun değildi. Böyle bir anlamı engellemek için ne yapmamız gerekiyordu? Bu diğer yüklemleri ek eylemle kapatmamız gerekiyordu ki şu değil kelimesi hepsi için ortak olmasın. Bu ek eylemin olumsuzuydu, hatırladık. Binalar gösterişsizdi, kalabalıktı Ailelerin yerleşmesi için uygun değildi. Şimdi anlatımı düzelttik. Bu ek dediğimizde bizim ek fiildi. Ek fiil eksikliği ya da yüklem eksikliği şeklinde bize bunun sorusu gelecek. Yüzyıllar boyunca tezhip sanatına etki eden birçok şey olmuştur. Bakıyoruz. Burada anlatımı bozan bu sefer eksiklik değil bir fazlalık var. O da hangisi? Etki eden. Zaten yüzyıllar boyunca tezhip sanatını etkileyen desem bana aynı anlamı veriyor. Gereksiz yardımcı eylem kullandım. Nasıl ki cümlede kelimelerin olmaması anlatımı bozuyorsa fazladan ya da ekstradan kullanmak da anlatımı bozuyordu. Burada baktığımızda ben etkileyen diyebiliyorken etki eden şeklinde ekstra bir yardımcı eylem kullandığımda anlatımım yine bozuluyordu. Ben buna yardımcı eylemden kaynaklı yine anlatım bozukluğu diyeceğim ya da yüklemden kaynaklı anlatım bozukluğu diyeceğim. Evet arkadaşlar, sorulara kaldığımız yerden devam edelim. Bizimle yapılan konuşmaların gereksiz ve faydalı olmadığını herkes söylüyordu. Şimdi baktığımızda bizimle yapılan konuşmaların gereksiz olmadığını ve faydalı olmadığını ama tam tersi gereksiz olduğunu ve faydalı olmadığını demesi gerekiyor. O zaman demek ki şuraya olduğunu kelimesini eklemem lazım. Peki bu hangi kelimeye denk geliyordu özellik olarak, tür olarak? Bakıyorum olmak fiili var değil mi? Ondan sonra ne var? Bizim gördüğümüz dıktik fiilimsimiz var. Bunu bize fiilimsi eksikliği olarak da sorabilir. Ya da gereksiz olmak aslında olmak bir yardımcı eylemdi. Geçen yıldan hatırlayalım. Et, kıl, ol, eyle, buyurdan bir tanesiydi. Yine burada yardımcı eylem eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğumuz var. Ben ve sergi salonundaki görevli kapıda bekliyordu. Şimdi burada yine bakalım. Ben ve sergi salonundaki görevli kapıda bekliyordu. Yüklemimiz bekliyordu. Kim bekliyordu? Ben ve sergi salonundaki görevli. İçinde ben varsam ben ve o, ben ve sen demiştik. Biz oluyoruz demiştik. O zaman burada özne aslında biz zamir olarak. Biz bekliyordu olmayacağına göre biz bekliyorduk olması lazım. Bu neydi? Kişi uyuşmazlığıydı ya da diğer adıyla özne yüklem uyuşmazlığından kaynaklı anlatım bozukluğu. Kediler kasap dükkanının önünde geziniyorlar. Şimdi yine önce yüklemi bulalım. Geziniyorlar. Kim geziniyor? Kediler, özne. Eğer özne insan dışı bir varlıksa ve çoğulsa, ler ekini aldıysa yüklemin tekil olması gerekiyor demiştik. Orada gereksiz bir ler var. Yine burada özne ile yüklemin uyuşmazlığı olduğu için özne yüklem uyuşmazlığı diyebilirim.
Ya da tekillik çoğulluk uyuşmazlığı da diyebiliriz. İkisi de olur. 2 bardak çay içildikten sonra o konuyu görüştüler. Şimdi hemen dikkatimi çeken şey, 2 bardak çay içildikten, içilmek, içmekten içilmek olmuş. Bu neydi? Edilgendi çatısına göre baktığımızda. Sonra o konuyu görüştüler dediğimde burada L ya da N yok. Yani edilgen değil, etken. Biri etken, biri edilgen olduğunda çatı uyuşmazlığından kaynaklı anlatım bozukluğu var demiştik. Nasıl yapıyorduk? Ya ikisine de edilgen, ya ikisini de etken yapacağım. Ama bana zaten nasıl düzeltiriz diye sormuyorlar. Daha çok sebebini soruyorlar. Biz edilgen etkeni gördüğümüz gibi buraya ne diyoruz? Çatıdan kaynaklı, çatı uyuşmazlığından kaynaklı anlatım bozukluğu diyoruz. Babam uçurtma yapmasını çok iyi bilir. Normalde bizim dememiz gereken şu: babam uçurtma yapmayı çok iyi bilir. Burada ekstradan bir sını diye ek getirmişim. Bu eki gördüğümüzde aklımıza gelsin hemen, orada bir ek yanlışlığı var. Fazladan iyilik eki getiriyorum. O zaman burada bir ekin gereksiz kullanımı var. Yine ne diyeceğiz buraya? Ek yanlışlığı diyeceğiz. İlk anıtsal tapınak Ege'nin Efes kentinde olduğu biliniyor. Zaten bunu okurken kulağımızı tırmalayan bir şeyler var. Burada ilk anıtsal tapınağın Ege'nin Efes kentinde olduğu şeklinde olması gereken bir tamlama var aslında. Ama tamlamanın eki kullanılmamış. İlk anıtsal tapınağın olması lazım. In, in neydi? Bizim tamlama eklerimizden biriydi. O zaman tamlama yanlışlığı diyebiliriz. Bazen tamlama demez, sadece ekten kaynaklı, ekin eksikliği olduğu için ek yanlışlığı da diyebilir. Sonuçta tamlamada da yine ek yanlışlığı. Aynı kapıya çıkıyorlar. Oyun oldukça iyi hazırlanmıştı ama mutlu sonla bitmesi bana inandırıcı gelmedi. Şimdi oyundan bahsediyor değil mi iki cümlede? Şurada bir yüklem var, sıralı cümle. Oyun oldukça iyi hazırlanmıştı ve oyunun mutlu sonla bitmesi. Burada da oyundan bahsediyorum ama oyun demiyorum, oyunun diyorum. O zaman burada oyunun bitmesi yine bir tamlama oluşturuyor. O zaman burada direkt tamlamadaki tamlayan olmadığı için tamlayan eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu diyeceğim. Burada direkt tamlamayı almamış.
Klasik ve macera romanlarını okudukça okuyasım geliyor. Yine demiştik ki özellikle V varsa oraya bir dikkat edin. Muhtemelen burada tamlamaları birbiriyle bağlıyor demiştik. Bakıyorum klasik ve macera romanları. Klasik romanları, macera romanları. Biz klasik romanları demiyoruz değil mi? Klasik romanlar diyoruz. Peki bu ne tamlaması? Romanlar isim. Nasıl roman? Klasik roman sıfat tamlaması. Macera romanları ise bir isim tamlaması. Farklı tamlamaları bir araya getirmiş ama biz burada ne yapmamız gerek? Bunları V ile birleştirmeyip ayırmamız lazım. Klasik romanlar ve macera romanları dememiz gerek. Yine bu da tamlama yanlışlığından kaynaklı anlatım bozukluğu anlamına geliyor. Şimdi yapısal anlatım bozukluklarını kısa bir tekrar ettik. Örnekleri de çözdük. Zaten beraber de bir sürü soru çözmüştük. Bundan sonra ders kitaplarınızdan ya da size verdiğimiz etkinliklerden ya da ödevlerden bu konuyla ilgili bol bol soru çözelim, iyice pekiştirelim.